E, şöyle sormak istiyorum çünkü hani zaten Trump'ın e, seçileceğini biliyorduk. Bununla alakalı birçok yayın yaptık e, sizinle de başka konuklarımızla da.
Tamam.
Hani bizim için bir sürpriz olmadı ama bu son dönemde hani ortalık kaynıyor. Trump'ın istekleri, işte Elonmusk'la beraber olan e, durumları vesaire, işte Gazze planları, onlar bunlar derken yani bu karışık ortamda ben size sormak istiyorum ki e, Trump ve Musk neyin peşinde? Sizce gizli planları ne hocam?
Ya gizli plan diye bir şey yok. Bunlar e, bir tarikat üyesi. Bak şimdi Elonmusk'ı ayrı tutuyorum.
Hı hı,
Onun bambaşka bir planı var. Tamam mı?
hı hı, hı hı.
Bu adam Mars'ta kendi soyunu sürdürmek için garip bir plan yapmış durumda. Kendi soyundan gelen bir ırk üretmeye çalışıyor. Bunu ağzıyla söyledi. Ben söylemiyorum. Dedi ki kırk kişi göndereceğim ama orada üremelerine izin vermeyeceğim. Onlar orada ölecek. Benim spermlerimden doğacak çocuklardan oradan bir ırk üreteceğim diyen bir ruh hastası.
Hı.
Yani Elonmusk normal bir insan değil. Şimdi onu bir kenarda tutalım.
Ay hocam.
Elon Musk'a yapışma sebebi, Elon Musk'ın Trump'a yapışma sebebi Mars projesine bütçe vermesi. Çok büyük para gerekiyor. Bu da Pentagon kasasından çıktığı için ödemeyi Pentagon, hani Pentagon yapıyor.
Hı hı, hı hı.
Bu nedenle ona bir yol açtılar. Tabii bunun askeri boyutu var. Mars'ı ele geçirme planları var. O yüzden ona yanaştı. Gelelim Trump'a. Trump bir ruh hastası. Bak başından beri söylüyorum.
O da.
Kendisi ila, ya seçilmiş evangelist bu, tamam mı?
Hı hı.
Evangelizmin çok tuhaf bir tarikatına üye. Bunun bir büyücüsü var, anlattım. Hani Paola isimli bir kadın var. Bak bu Paola çok tehlikeli bir kadın.
Hı
Yani neydi adının devamını unuttum. Birazdan aklıma gelir. Şimdi bu Paola e, inanılmaz bir kitlesi var. on milyondan fazla. on milyon tapınıcısı var bu kadının. Ve kadın ben Tanrı'yla konuşuyorum. Benim gittiğim yerde Tanrı benimle geziyor diyor. Ve buna inanıyorlar. Trump da onlardan biri. Bunun müridi yirmi beş yıldır.
hı,
Trump bana dinsiz geldi, Tanrı'ya inanmıyordu. Onu ben Tanrı'yla konuşturup inandırdım diyen bir kadın. Ve Trump Tanrı tarafından seçildiğini ve o suikasttan hani kurtulma sebebinin hem Amerika'yı hem dünyayı yönetmek için başa geldiğini düşünen bir ruh hastası. Ama şöyle bir ruh hastası, normal insanları hamam böceği gibi gören, tamam mı?
hı hı,
Ölmeleri umuruna geçmeyen, sadece bir azınlığın bütün dünyayı ele geçirip yönetmesi, bunu evangelistler olarak düşünüyor. Ee, ama geriye baktığında gene küresel yapıyı görüyorsun. Korkunç bir plan var. Şimdi bu adam her yere saldırdı. Gazze'yi alacağım yoksa bombalayacağım dedi. Meksika'ya saldırdı, işte saldırdı derken hani el koymaya çalışıyor. Grönland'ı tehdit etti kendi müttefiklerini.
hı hı,
Avrupa'yı çöpe atıyor. Hatta ne yaptı? Can düşmanı Rusya ile işbirliği yapıp aslında Çin'e saldıracak. Daha da büyük bir felaket geliyor. Herkes iyi dinlesin bunu. Yani e, eski Rusya-Ukrayna savaşını mumla arayacağız. Çünkü Çin'le savaşmak başka bir şey. Yani Çin'le savaşmak demek E, dünyanın sonunu da getirebilir. Amerika'nın öyle savaşabileceği bir ülke değil ve gittikçe de Amerika'dan daha ileri giden bir ülkeden söz ediyoruz. Trump'ın hedefi o. Ha bu savaşı göze alabilecek mi?
Hı hı.
Almak zorunda. Neden? Aksi takdirde Amerika kaybediyor. Amerika kaybediyor. Adım adım geriye gidiyor. Bu hırçınlığın, bu çılgınlığın sebebi tekrar eski gücüne kavuşturmak için ama bu şekilde tehditle gidebileceği bir yer yok Amerika'nın. Çünkü eskiden silah gücü vardı. Doğru. Ama şimdi bak bu drone silah teknolojisi, elektronik harp cihazları çıktıktan sonra Amerika büyük güç kaybetti.
Evet.
Yani konvansiyonel silahlar, konvansiyonel savaş dönemi kapandı. O yüzden Amerika'nın çok büyük darbe yediğini görüyoruz. O yüzden hırçınlaşıyor, saldırganlaşıyor. Tabii bir de pis, böyle kenar mahalle dili kullanan bir ruh hastası olduğu için hani diplomatik şeyleri de hiçe sayıyor.
Hı hı.
Ee, değişik bir adam. Bir halt yemeyecek ama dünyayı bir felakete götürebilir mi? Bence götürecek. O yüzden dikkat edin. Hani bu da son sözüm olsun. Altın yükseliyor. Bakın altın her yükselişi demek altının onsu, bak Türkiye'den bahsetmiyorum.
Hı hı.
Türkiye'de zaten hatırla ben dedim ki iki bin yirmi beş başında üç bin lira, iki bin yirmi beş sonunda dört bin lira olacak dedim. Olacak. Tekrar söylüyorum. Yani olacak. Zaten şu dün üç bin dört yüzü zorladı Türkiye'de gram altın. Ama ons altın nereye gidiyor? Yani iki bin üç yüzlerde kalır dedikleri ons altın üç bin dolara gidiyor. Bu ne demek biliyor musun?
Hocam savaş mı çıkar yani?
Avrupa'da ve tabii yani ve Amerika'daki büyük finansörler savaşı gördükleri için altına kaydırıyorlar paralarını.
Hı hı.
Çünkü öyle bir durumda senin kağıt paranın hükmü kalmaz. Amerika yenildiği zaman o dolar var ya kağıt parçasına döner. Kimse yüzüne bakmaz.
Hı.
Üretim açısından, üretim maliyeti Türkiye'de rekabet edemiyor. Yani şu bardağı, şu gördüğüm bardağı Çin bir liraya yapıyor, Türkiye üç liraya yapıyor.
Evet.
Yani Çin'in büyük bir avantajı var. Çin e, bir hani şey değil, böyle ne diyeyim, saf bir ülke değil ki. O yüzden asla doların değer kaybetmesini istemiyor. Doların değerlenmesi için elinden geleni yapıyor.
Yani şundan dolayı söyledim. Bazı ekonomistleri var çıkıp konuşuyor bazı şey, yerlerde videolarını seyrettim.
Evet.
Hani altına, gümüşe yatırım yapılmasını öneriyorlar ki yarın dolar biz istesek bunu yaptığımızda bir plan anlatıyor adam orada. Ee, bir günde doları bitiririz diyor adam, hani ekonomist, oranın ekonomistleri. O yüzden sordum ben aslında doları bitirmek mi diye.
Ya doları bir gün isteseler bitirirler ama bitirmezler.
Anladım.
Ya yirmi trilyon dolar tahvil ne demek biliyor musun?
Anladım. Anladım.
Yani ver paramı dese Amerika'yı iflasa sürüklersin. Amerika'da vermez savaşırım dersen de. Yani Çin çok farklı gidiyor. Çin Amerika'nın yaptığını yapmıyor. Ekonomik açıdan her yeri ele geçirdi. Yani borçlu, batık Afrika devletlerine kredi açtı. on yıllık.
Ama ne yaptı biliyor musun? Bunların ödemeyeceğini biliyor. Çin o paraların geri dönmeyeceğini biliyordu. Mesela Nijerya'ya kredi açtı. Çin Nijerya iflas etti geçtiğimiz yıllarda. Tamam dedi, parayı verme. on yılın doldu ya. Senin dedi ana limanını alıyorum. Yani borcum bitene kadar yüz yıl bende. Bütün o bölgeyi ele geçiriyor. Askersiz, hiçbir çaba göstermeden para gücüyle ele geçiren bir Çin var. Amerika aklını oynatacak. Bu taktiğe ayak uyduramıyor Amerika. Yani Çin bugün Asya'da ve Afrika'da çok kuvvetlendi. Aslında şöyle konuşayım. Türkiye'de Çin şirketi yok mu? yüz yirmi beş tane benim bildiğim var. Ama insanlar bir tane Çin şirketinden haberi yok. Ya iki telli Çin şirketleriyle dolu. Ya Türkiye'de de varlar ve Türkiye'de de bir takım alanlarda çok kuvvetliler. Yani ha Türk hükümeti onlarla işbirliği yapıyor mu? Yapıyor. Onu söyleyeyim. Yani bilerek yapıyor. Çünkü yeni dünya düzeninde Türkiye'nin tercihi büyük olasılıkla Çin'den yana olacak. Bunu da buradan söyleyeyim. Yani Amerika falan olmayacak.
Yani hocam bu Trump'lı bir dünyada daha kötü günler gelecek mi? Neler göreceğiz? Var mı?
Valla kötü günler. Savaşa gidiyoruz. Yani bir savaşa doğru gidiyoruz. Yani bunu elli kere en üst düzeyden duyduk.
Evet.
Yani Dışişleri Bakanı on kere söyledi Dünya Savaşı geliyor diye.
Hı hı.
E, şey Rusya Dışişleri Bakanı Lavrov Dışişleri Bakanı o da dedi Dünya Savaşı geliyor. Putin dedi ya daha ne desinler artık, zil takıp oynayacak halleri yok. Geliyor. Yani ne zaman geliyor? Ee, hesap ve kitaplamalar, onların anlattıkları, söyledikleri, ağızlarından kaçırdıkları rakam iki bin yirmi sekiz. Yani iki bin yirmi sekize kadar böyle kaos, ondan sonra üzgünüm yani.
Hocam gene hı hı.
<clears throat> Ha, iki bin otuzda bunların bitmesi lazım. Tamam mı? Çünkü iki bin otuzda dünya devleti geliyor. Bak orada, orada Illuminati dediğimiz yapının Çin ayağı devreye girecek. İnsanlar bunu niye algılamıyor ya? Herkes Çin'i
Bu iki bin yirmi sekiz, pardon hocam böldüm ama.
iki bin
Hayır, iki bin yirmi sekiz dediniz ya, bu daha önce de konuşmuştuk.
iki
Şemitah döngüsüyle bir bağlantısı var mı bu iki bin yirmi sekizin?
var. Bağlantısı var. Maalesef. Şemitah'la bağlantısı var. Bütün ezoterik bir takım hesaplamalarla var. Bunlar zaten hesaplanıyor. Bilerek yapıyorlar ama iki bin otuz Dünya Devleti adımı unutma. Türkiye iki bin otuza imza attı. Yani bunların hiçbiri rastlantı değil.
Attı.
Kimse kusura bakmasın. Yani çevre anlaşmaları, iklim anlaşmaları bunlar başka şeyler. Tamam mı? iki bin otuzda başka bir dünya düzeni gelecek ama bu anladığımız anlamda değil. Yani o şu devlet bu devlet değil. Bir dünya konfederasyonuna gidilmek isteniyor. Şu anki savaşların temeli yatan o. Konfederasyonda o masada kimler olacak, hangi devlet? on devletin olması planlanıyor. Bu on devlet kim olacak? Bunun savaşı veriliyor. iki üç tanesi belli. Bak Amerika yok. Amerika çok E, parçalanmaya aday bir devlet. Ama şey var, Çin kesinlikle var. Yani Çin'i söyleyebilirim. Hindistan masada görünüyor. İlginç ülkeler var yani. Türkiye masayı zorluyor.
Hı hı.
Onu söyleyeyim. Türkiye de oraya oynuyor. O yüzden yayılmaya çalışıyor Türkiye. Afrika, Asya coğrafyasını askeri ve güç açısından. Dolayısıyla çok farklı bir dünyaya gidiyoruz. Ha, o dünya nasıl olacak onu da söyleyeyim. Ee, hani bizi kandırdıkları demokrasi falan yalanı ortaya çıkacak.
Hı hı.
Yani şu anda da demokrasi yok da kandırıyorlar ya söğüşlemek için.
Hı hı.
Ee, o dönem otokratların yönettiği, otokrasilerin hakim olduğu. Ama bütün bunları yapay zekanın yaptığı. Herkesin evinde işte ne yaparsa bile yatak odasına kadar her şeyin izlendiği bambaşka bir dünyaya gideceğiz. Evinizdeki eşyalar sizi izleyecek. Onlar akıllı eşya diyoruz ya. Bak herkes akıllı eşya almaya başladı.
Evet.
Aslında hepiniz aldınız, almaya devam ediyorsunuz. Yarın öbürsün eskiyenlerin yerine bu akıllı eşyalar girdikçe farkında olmadan takip cihazını evinize çoktan sokmuş olacaksınız. Yani bak ben işte bir model televizyonumu değiştirdim. Tamam mı? Bana sorduğu soru şu. Sorduğu soru şu. Televizyon kapalı iken evinizi izleme izni veriyor musun? Bir televizyon bu soruyu sorabilir mi ya?
Oh,
Sordu. Hayır dedim.
nasıl yani? Şu an aldığınız yeni televizyon bunu mu sordu size?
Evet. Google'a bağlı olduğu için televizyon kapalı iken kameranın izleme iznini veriyor musunuz dedi. Hayır dedim.
Ay hocam, İnsan delirir ya öyle sürekli bir onu izliyormuş.
Hayır dedim ya. Hayır dedim ya. Mutlu mu oldum? Benim hayır demem onun umurunda mı? İzliyor. Şu an dinliyor beni. Ha ben ne yaptım? İlkel bir şey yaptım. Kamerayı bantladım. Yani o kameranın olduğu bantladım. Yani tamam oradan göremez ama şu an her şeyimi duyuyor. Belki de bak şimdi ben orayı bantladım ama ekranda gizli kamerası var mı yok mu nereden bileyim.
Hı hı.
Yani sonuçta e, böyle bir sistem. E, unutmayalım şey e, e, bu konuşan buzdolapları geliyor. Bak bunları herkes alacak.
Hı hı.
Tekrar söylüyorum beni dinleyen hanımlar. Konuşan buzdolapları sizi çok mutlu edecek. Ama mutsuz, mutsuz edecek bir tarafı da var. Seni tanıyacak. Ayşe hoş geldin diyecek. Haluk hoş geldin diyecek. Tamam mı? Konuşacak seninle. Bildiğin gibi basit artık.
Bu yabancı filmler gerçek olacak hocam.
Bu çok ama olay şu.
Az kaldı o günlere.
Orada eksilen yiyeceklerle sen uğraşmayacaksın. Senin adına sipariş verebilecek bakkala, markete. Çalıştığın yeri kodladığın zaman hani bir kilo domates, üç kilo patates getir bana diyecek. Tamam mı? Hani eve servisler var ya, onu isteyecek. Bu güzel tarafı. Ama senin her şeyini, ama her şeyini dinleyip ondan sonra izleyip merkeze rapor da o edecek. Bir de senin yediklerini bilecek. Yani anlayacağın evimize soktuğumuz her alet aslında bizim casusumuz. Kurtuluş var mı? Yok. Şu telefonu kapattığımızda kapandığından emin miyiz? Hayır.
Hı
Yani biz kapatıyoruz da Biliyorsun istihbarat sistemleri, şeyler, e, örgütleri bu telefon istediği kadar kapalı olsun. Kartı da atıyorsun ya, seni gene buluyor. Telefon üzerinde olduğu takdirde.